Susmak aşkın dilidir diyen sevgili. Konuş şimdi. Kelimelerine ihtiyacım var. Parça tesirli sancılar düşüyor kalbime. Düştükçe uçurum, sancıdıkça aşk ve aşklaştıkça kalp. Daha çok parçalanıyor hayat. Yaklaştıkça daha bir özlüyorum. Kabul ediyorum, galibimsin. Ve ben her şeyini savaş alanında bırakan mağlup bir komutan gibiyim şimdilerde. Tüm zaferlerimi sende yitirmişim. Kör bir şahinin gözleriyle yol arıyorum kendime. Sana çıkmayacağını bildiğim yolları görmekten korkuyorum. Belki de kim bilir, çıkmaz sokaklarda kısır kalıyorum döngülere. Ve ben dönemezken kendime, labirentlerinde kaybolmuşken, sağım sen, solum sen, yolum yönüm sen olmuşken, senden gayrısına yokluğuna ram olmuşken, susma ömrüm, susma, yol kesil cehenneme. Bir türlü alamadığım keskin bir virajsın içimde. Ne zaman geçmeye kalksam senden, ya bir uçurum boşluğu, ya bir şarampol oluyor sonu. Uzanan elleri tutmuyor, yüreğime taktığın alyans tutuyor içimi. İçini bırakmıyorum. Dul bir hasrete yadigar kalıyorum ötelerde. Yar dediğimi ayar, yaban dediğimi yar sanıyorlar. Sancılanıyorum sensizliğe. Şimdi tam vakti. Susturucu takılmışken yüreğime, haykıramazken, her kurşun içimi parçalarken, infilak ederken isyanlarım sensizliğe ve akarken gözümden ırmak ırmak, susma ömrüm, susma. Ateş kesil cehennemime, ateş kesil cehenneme. Susma ömrüm, susma. Ateş kesil cehenneme.
Ben bu hasretlerde yaşayamam, yaşayamam ki.
Yaşayamam ki,
Ben bu özlemlerde dayanamam, dayanamam ki.
dayanamam ki.
Yandım onsuzlukta.
Tüm piyonlarım tükendi. Elimde bir şah. Nereye koysam kendine mat çekiyor. Cemreler ihanet ediyor adına. Aslı hükümsüz. Kendini bile ısıtmıyor. Adım lal kalıyor zemheri ayazlarına. Üşüyorum. Mühaciri değilim gayrı bu arafın. Ne cennet kokabiliyorum, ne cehennem yanabiliyorum. Kendimsiz bir kent kuruyorum yokluğunun sokağına. Baykuşlara sakinlik yapıyor kentimin ıssızlığı.
Sesine parazit yapan bir sesle yıkılıyorum. Uğraşma aşk, kaldıramazsın, kandıramazsın. Kumdan kaleler gibi bir rüzgarlık değil bir cümlelik yıkımlarım. Bilmem ki hangi rihter ölçer sarsıntılarımı. Artçı sellere verirken sitemimi, sana susarken, ölüme susarken, müptelasıyken kahramanı bıçaklanmış masalların, aşk için aşıkları ezip geçmişken, susma ömrüm, şehadet getir cinnetime, şehadet getir cinnetime. Öznesi sen olan bir ömre verdim adını. Ki ölüm yar olana kadar, tek yar dediğim ol diye, sana geldim ölüme yar etme diye, susma diye çırpınışlarımın tek müsebbisisin. Biliyorum aldırmıyorsun, dönmeyeyim istiyorsun sultanlığına ve aslında aşktan korkuyorsun. Zulmetin sırtımda yara olurken yaralarına, hani olur da geldiğimde bir gün kapanacaksa yüzüme şehrinin kapıları, her lisanı lal bırakan bakışlarım anlamını yitirecekse eğer ve el elini tutacaksa elleri, elimde değil, yanacağım, yanacağım. O vakit gülüp geçeceksen yangınlarıma, sarmayacaksan, takmayacaksan, benimle kınanıp benimle yanmayacaksan, cennetten kovulmayı göze almayacaksan, bir sözüne çölde vaha gibi susarken, öyle umarsız susacaksan, sen de sus ömrüm, öyle umarsız susacaksan, sen de sus ömrüm, sus, sus ki ölüm bana yar, ben ölüme yar olayım. Sus ki sen toprak kesil cesedime.
Ben bu hasretlerde yaşayamam, yaşayamam ki.
Yaşayamam ki.
Ben bu özlemlerde dayanamam, dayanamam ki.